Daktilo bin dokuz yüz seksen dörde hoş geldiniz. WEACT projesi kapsamındaki yayınlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Bilge Günay. Bilge Hanım'la, e, kadınların yerelde, yerel siyasetteki yerini, WEACT projesini konuşacağız. Bilge Hanım, hoş geldiniz. E, yayınımıza öncelikle sizi tanıyarak başlamak istiyoruz.
Teşekkür ederim, hoş buldum. Öncelikle bu güzel davetiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, Bilge Günay ben. Ee, evliyim, sosyal hizmet uzmanlığı okudum ama şu anda bir dernekle uğraşıyorum. Ayrıca bir siyasi partinin e, bölge sorumlusuyum. Ee, Muş'ta siyaset yapan bir kadınım. Ee, diyeceklerim bu kadar <laughs> şu anda.
Ee, Bilge Hanım, biz, e, bu yayın zaten siyaset içeriği de içeriyor. O yüzden hangi siyasi parti olduğunu sormak istiyorum.
Deva Partisi, Deva Partisi, Ali Babacan, evet.
Deva Partisi. Deva Partisi, aynen Deva Partisi, Ali Babacan. Ee, Muş'ta şu an siyaset yapıyorsunuz. Ee, yerel seçimde aday mıydınız?
Evet. Hayır, aday değilim. Çünkü buradaki siyasi dinamikler biraz farklı. Daha feodal bir bölgede yaşıyoruz biz ve kadınlara çok da fazla öncelik verilmemesine rağmen dört yıldır bir fiil mücadele ediyorum birçok arkadaşımla beraber bölgede bulunan.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada çok ciddi bir mücadele var. Şöyle söyleyeyim, zaten bu ülkede kadın olmak başlı başına bir sorunken erkeklerin daha hüküm sürdüğü bir coğrafyada bunu yapabilmek daha da zor. Her türlü iftiraya, her türlü hakarete maruz kalıyoruz ki genel seçimlerde çok çok aktif bir şekilde e, sahalardaydım kırk beş gün boyunca. E, inanılmaz şeylerle karşılaştık. Yani işin içinde olduğunuz zaman daha farklı e, olaylarla karşılaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Öncelikle ailelerimizi ikna etmek e, biraz problem oldu. E, şöyle bir durum var, yani sana mı kaldı ülkeyi kurtarmak, sana mı kaldı ülkenin sorunları gibi bir e, ön yargı var. E, sen kadınsın, e, çocuğun, eşin var, e, etliye sütlüye dokunma algısıyla e, insanların bizi ötekileştirme durumu oldu her zaman. E, ama buna karşılık hiçbir zaman yılmadım. E, şöyle bir durum var, ben aslında eğer genel seçimlerde e, Millet İttifakı kazanmış olsaydı aday olacaktım. Çünkü orada bir şeyleri değiştirmeyi umut etmiştim. Ama maalesef umduğumuz gibi olmadığı için e, bu kararımdan vazgeçtim. Çünkü burada e, iki tane parti yarışıyor şu anda. Evet, benim de partimden adayım var Muş'ta. E, birçok partinin adayı var ama DEM ve AK Parti'nin ciddi bir yarışı var burada. E, DEM Parti'nin eş başkanlık sistemi var biliyorsunuz. Orada iki tane adayları var. Bir kadın bir erkek olmak üzere. Yalnız şöyle bir durum var. E, bir etnik oylara talip olunan bir durum var. Bir de zaten adil bir seçim yaşamıyoruz biz. E, çok ciddi bir gücü arkasına almış bir iktidar partisi var karşımızda. E, hal böyle olunca adaylıktan vazgeçtim açıkçası. E, partimin de çok e, isteği olmuştu aday olmam adına.
Hı hı.
E, lakin ben olayı böyle bu şekilde anlatınca hak verdiler. E, ama ben devam ediyorum siyasetimi yapmaya, yanlışları her yerde dile getirmeye. E, Yüzlerine söylemeye özellikle. Çünkü e, şu anda hali hazırda iktidar partisinin belediye başkanı ve üçüncü döneme aday kendisi burada. Geçen gün bir açılışta karşılaştık ve ben tepkimi orada da gösterdim.
Hı hı. Deva Partili kadın siyasetçilerle bu yayınlar kapsamında çok fazla görüşme şansımız oldu. Deva Partisi'ni de biraz biraz öğrendik. Deva Partisi'nin kadın kolları yokmuş. E, o yüzden zaten Deva Partisi'ndeki kadın siyasetçiler kendileri zaten ön plandalar.
Evet.
E, o da çok net gözüküyor. E,
Evet, bir kadın çalışmaları alanımız var ama kadın kolları olarak ayırmadık. Gençlik çalışmaları, kadın çalışmaları olarak e, bunu böyle adlandırdık. Kadın kolları deyince bir ötekileştirme hissediliyor sanırım.
Hı hı.
Hani siz kadınsınız, burada bulunun. E, ama bizim kadın çalışmalarımızda genel merkezde bulunan ya da teşkilatlarımızda bulunan bütün erkek arkadaşlarımız da bize eline, e, elinden geldiğince e, yardımcı oluyorlar. Böyle olunca e, hani kadın kolları dediğiniz zaman erkekler biraz geri <laughs> adım atabiliyorlar. Ben kadın mıyım, burada ne işim var gibi, ama kadın dediğiniz nokta zaten toplumun temel taşı anne, yetiştiren, büyüten, bireyleri topluma kazandıran e, varlık. E, bu durumda erkeklerin de annesi, eşleri, kızları, kız kardeşleri var. Bu şekilde bakınca e, daha faydalı olduğunu düşünerek kadın çalışmaları diyoruz.
Ee, Bilge Hanım belli ki Muş'ta aktif siyasetçi. Bizimse Bilge Hanım'la tanışmamızın vesilesi WEACT projesi oldu. WEACT projesine siz nereden katıldınız, nasıl katıldınız ve nasıl buldunuz projeyi?
Evet. Bizim WEACT projesine katılım sağlamamızın sebebi İstanbul Milletvekilimiz Elif Esen. Milletvekilliğinden önce Kadın Çalışmaları Başkanımızdı genel merkezde.
Hı
Sağ olsun onun önerisi üzerine bu eğitimlere katıldım ve iki tane eğitime katıldım Van'da. Bir tanesi iki gün sürdü, diğeri de beş gün süren bir eğitimdi. Çok da faydalı oldu.
hı.
Çok yani açık kalan konuları tamamlayabildik orada. Daha profesyonel bilgilerdi. Ayrıca Avrupa'dan gelen eğitmenler vardı. Onlar e, farklı bir bakış açısıyla ülkeyi gördükleri için e, benim adıma çok faydalı oldu, çok yarar, yararlı oldu. Orada ve bütün siyasi partilerden kadınlar vardı o e, toplantılarımızda. Herkesin birbiriyle fikir alışverişi oldu. Birlikte projeler yazdık. E, interaktif eğitimler e, gördük orada. Benim adıma çok faydalı oldu. Hali hazırda görüştüğümüz arkadaşlarımız çoğu. E, çok memnun oldum.
E, açıkçası Bilge Hanım, ben de Daktilo bin dokuz yüz seksen dört üyesi olmama rağmen o programın çok birebir içinde değildim. E, kenardan takip ettim. E, fakat bu yayınlarla beraber sizin gibi katılımcılarla görüşme fırsatım oluyor. E, ve şunu görüyorum uzaktan, yani kat-, eğitim vesaire diyoruz ama eğitimden öte sizin gibi insanların yan yana gelmiş olması, ona vesile olmuş olması, sizin gibi yani işte Muş'tan siz, mesela Van'dan bir başkası, Diyarbakır'dan bir başkası, Ordu'dan bir başkası, böyle farklı farklı yörelerden, farklı farklı siyaset, e, alanlarından kadınlar, siyasi seviyelerden, kimisi muhtar adayı olmak istiyor, kimisi genel başkan yardımcısı, kimisi milletvekili adayı. Bu kadınların yan yana gelmiş olmasının kendisinin değerli olduğunu düşünüyorum. Ne dersiniz?
Kesinlikle, e, yani orada hiç aday olmayan arkadaşlarımız da vardı. Sadece e, bu eğitimleri dinlemek için gelen insanlar dahi vardı.
Hı.
Bu sosyal açıdan da çok büyük bir katkı sağladı bize. En azından diğer partilerdeki kadınların da aslında hepimizin ortak bir paydada buluştuğumuzu gördük. E, çünkü kadınların ötekileştirilmesi genel bir sorun. Yani parti bazında ya da e, bölge bazında da değil. Eğer İzmir'deki bir kadın da bu sorunları yaşayabiliyor. E, Van'daki de, Diyarbakır'daki de. Bu çok fark etmedi. Yani İzmir'den gelen bir arkadaşımız vardı mesela. O da ötekileştirdiğinden yana dert yanıyordu. Erkek çoğunluğundan dert yanıyordu. Yani genel bir sorun olduğunu fark edince ortak paydada bulaş-, buluştuğumuz arkadaşlarla çok verimli bir zaman geçirdik gerçekten.
Hı hı. Deva Partisi'nin kadın vekilinden bahsettiniz. Gerçekten de vekillerde bile, e, her ne kadar oranlar düşük olsa da yüzde yirmiye yakın bir oran az çok sağlanıyor parlamentoda. Yani yüz kadar kadın vekil, e, öyle ya da böyle birkaç dönemdir seçiliyor. Fakat, e, bu yüzde yirmiye yakın oranı yerel, e, yönetimlerde göremiyoruz.
Evet.
Bu konuda, e, yorumunuzu almak istiyorum ben sizin.
Maalesef. Yerel ve genel seçimlerin, e, dinamikleri farklı biliyorsunuz. Hani genel seçimlerde oy, e, belli bir şekilde hani otomatikmen girdiğiniz bir sistem var ama yerelde aldığınız oyla bir yerlere gelebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu belediye meclislerinde ya da il genel meclisinde de, e, genel seçime yakın bir sistem olabiliyor. Oy çoğunluğuyla belli bir sayıyı alıyorlar. Yalnız hani belediye başkanı olacağım derseniz bu ne kadar tanınmışlığınız ya da, e, maalesef hali hazırdaki sistemle iktidara ne kadar yakınsanız, e, şansınız bu kadar yüksek oluyor.
Hı hı.
Dediğim gibi genel seçimlerde bu başkanlık sistemi ya da, e, değiştirebilseydik bir şeyleri ben şu anda belediye başkan adayıydım. Yani kararım buydu. E, çünkü burada işte aşiretçilik, aile, tanınmışlık ya da maddi destekle bir şeyler yürüyor. Ben bunu değiştirmeye çalışıyordum. Çünkü devlet dediğiniz şey zaten sosyal bir, e, birimdir yani. Bunu yapmak zorundadır. Lütuf olarak sunamazsınız siz bunları. Yani zaten, e, halkı fakirleştirip bir de verdiğiniz yardımlarla insanlara ım, üstten bakmak gibi geliyordu bana her zaman bu. E, ama yerelde yakalayamamışımızın sebebi, e, feodalite maalesef. Çünkü erkekler, e, o gücü ellerinden bırakmak istemiyorlar.
Hı hı. Evet.
E, bizim bu gücü eli, elimize geçirdiğimiz zaman başaramayacağımızı dikte etmeye çalışıyorlar. Ama, e, şu anda ülke genelinde kadın belediye başkanlarının olduğu her yerde çok güzel şeyler yapıldı. Parti fark etmeksizin. Çünkü farklı bir bakış açımız var bizim. Yani bu, e, öncelikle annelikle başlıyor. Empati gücü daha yüksek. E, bu bence başarıya taşıyan bir olgu. Empati kurabilmek. Benden olan yaşasın, olmayan umurumda değil diye bakmıyoruz olaya. Ee, bugün Halepçe'nin yıl dönümü mesela. Irak'ta Kürtler katledildi. Filistin'de Müslümanlar katlediliyor mesela günlerdir. Ee, yani onun ne dili ne ırkı yok benim nezdimde. Ee, katliam ve zulümler de varsa ona hep karşı durduk. Ee, Çin'de Türkler ötekileştiriliyor. E, asimile etmeye çalışılıyor. Yani benim biraz e, çok fazla şey bakıyorum, global bakıyorum olaya. Yani milliyetçiliğe karşıyım ben açıkçası. Böyle milliyetçilik e, sınırları olan olgulara karşıyım. Yani insana insan olarak bakmak gerektiğini düşünüyorum. İyi ya da kötüdür insan. Yani gerisi teferruat bence.
Hı hı.
Ee, Bilge Hanım, sizin, e, peki yerelde gördüklerinizi bize birazcık da anlatmanızı isteyeceğim. Çünkü, e, biz sonuçta Muş hakkında yeterli bilgiye de sahip değiliz. Muş'ta şu an neler oluyor? E, siz nelerle karşılaşıyorsunuz? E, bir, etraf, bir, sizden biraz da Muş'u dinleyelim istiyorum hazır bulmuşken.
Evet, Muş'ta e, aşiretçilik hala devam eden bir sistem siyaset içinde. E, yani şöyle söyleyeyim, e, bir ailede doğum oranının yüksekliği sizin seçilme oranınıza eşdeğerdir. E, her ne kadar saçma bulsam da bu böyle maalesef. E, yani adayın yapacakları ya da yapabilecekleri değil de e, arkasındaki oy oranına bakılarak, yani bu olabilir, evet bu belediye başkanı seçilir diye bakılıyor olaya. E, ileriye dönük projeler için oy verilmiyor maalesef burada. Yani nasıl olsa böyle gelmiş, böyle gidecek kültürüyle, nasıl olsa bunun daha çok taraftarı var diyerek insanlar biraz adayları ayrıştırıyorlar. Ee, mesela benim kendi partimdeki adayım çok genç bir bey. Ee, çok güzel vaatleri var ama bunu ne kadar e, insanlara geçirebilir bilmiyorum. Çünkü e, sistematik bir şekilde eğitim sisteminin böyle altı delinmiş durumda ve şu anda hali hazırda bu eğitim sistemine ciddi bir e, dokunuş var.
Hmm.
Yani biz farkında değiliz ama eğitimin altını boşalttıkları için biz insanlara kendi vaatlerimizi, ideallerimizi istediğimiz oranda e, geçiremiyoruz. Yani bizim anlattığımız değil, karşının ne kadar anladığına bağlı oluyor olay. E, anlatamadığınız zaman, yani gerçekten kendinizi ifade edemediğiniz zaman karşı tarafa e, hiçbir anlam ifade etmiyor. Şu anda e, üçüncü kez belediye başkanı adayı olan beyefendi e, bir aşiret mensubu bu. Bir köyde aşiret var. E, ve buna çok güveniyor. Aynı zamanda devlet desteğiyle de biliyorsunuz kamu kaynaklarıyla bazı e, propagandalar yapılıyor. E, o yüzden belki de ben geri adım attım. Yani kazanamayacağım bir yarışa girip kendimi e, riske etmek istemedim açıkçası. Eğer mevzu siyaset ve e, toplum yararıysa e, belediye başkanı olmadan da devam edebilirim diye düşündüm.
Hı hı. Siz belli ki en sonunda bir yere zaten geleceksiniz. Ee, doğru zamanda doğru yerde o belli oluyor. E, fakat, e, şunu da sormam lazım. E, kadın siyasetçiler, e, acaba bir yandan şey midir? Böyle, e, bu yayınlar sırasında sık sık, sık referans verdiğim bir araştırma var. İ-, İnsan kaynakları bölümleri iş ilanlarına çıktıkları zaman kriterleri belirliyorlar. İşte, işte üç yıl deneyim, şu okuldan mezuniyet, işte şu dilleri bilgisi vesaire. E, erkek adaylar, e, işte üç yıl deneyimi altı ay deneyimle başvururken kadın adaylar iki buçuk yıl deneyimim var, aa, üç yıl değilmiş diye başvurmaktan vazgeçebiliyorlar bazen. E, kadınlar çok mükemmeliyetçi olabiliyorlar kimi zaman, e, kendi konumlarında.
Evet.
Erkekler o kadar, e, ayrıntıların peşinde olmadan dangır dungur giderken belki kadınlar çok daha işin ideallerinin en mükemmel şekilde var olmasını istiyorlar gibi diye, gibi de düşünenler var kadınların siyasete girmesi konusunda.
Evet, evet.
Ne dersiniz bu konuda?
Evet, evet. Kadınlar zaten siyasete girmeyi, eee, eskisi kadar korkulacak bir şey olarak görmüyorlar. Çünkü çevrelerinde, yani diyelim ki bir yüz kişilik bir toplumun içinde mutlaka bir tane bilge oluyor.
Hı hı.
Hani benim benden yola çıkarsak.
Hı hı.
Eee, sonra bakıyorlar, diyorlar ki ben bu kadınla güne girdim. Eee, sohbet ettik, işte kahve içtik. E, siyaset o kadar da korkulacak bir şey değilmiş. Yani bu insan girdiyse, eee, vardır bir bildiği diye düşünerek daha rahat kendilerini ifade edebiliyorlar kadın toplumlarında. Ama dediğim gibi o erkek baskısı hala devam ediyor ve çok yoğun bir şekilde.
Hı hı.
Önce eşinizi bir ikna ediyorsunuz. Çünkü siyasete girdiğiniz zaman işte kongreler, mitingler, il dışları, e, daha geçen iki ay önce Van'daydım, yedi gün boyunca orada kaldım. Çocuğum var, e, belli sorumluluklarım var. Yani bir erkek gibi kapıyı çekip çantamızı alıp çıkamıyoruz biz. Evdeki her şeyi organize edip çıkıyoruz. E, bu sorumluluklar arttıkça, e, acaba aktif oldukça sorumluluklarından vaz mı geçecek, yerine getiremeyecek mi kaygısı artıyor ailede. E, ama ailem de gördü ki ben bunları, e, hep bir arada yürütebildim. Dört yıldır aktif bir şekilde, e, eğitimler, kongreler, mitingler, genel merkezdeki toplantılar, hepsine katıldım ve haftalık yemeklerimi dolaba yapıp, e, bırakan bir kadınım. E, oğlumun okuluna da yetiştim, her yere de yetiştim. E, sonra sağ olsun eşim destek vermeye başladı. Yani anladı ki, e, derdim gerçekten toplum faydası. Yani çünkü toplumun iyi olması lazım. Ben sokakta yürürken ya da sabah asansörden inerken birine günaydın dediğim zaman bunun karşılığını istiyorum. Bu kötü bir şey değil. Ama insanlar bir günaydın demeyi bile insanı kendilerine zul görmeye başladılar. Bu beni çok rahatsız ediyor. E, günaydını, iyi akşamları bile kendinden ya da benden esirgeyen insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz. Çok zor.
Eee, Bilge Hanım, açıkçası işiniz kolay değil. Bir yandan da çok çalışıyorsunuz, onu da anlamak zor değil ki, eee, burada ben bu yayınlar sırasında bahsettiğim gibi tecrübe oluyor derken benim için tecrübe oluyor. Birçok kadın adayla, siyasetçiyle konuşuyorum. Mesela bir kadın muhtar adayıyla normalde bu, ııı, yayını planlarken gündüz işte aradım, kampanyadayım dedi. İşte a-, akşam eve geleyim dedi. Sonrasında aa, çocukları uyutmam gerekir dedi. En son biz gece on birde kaydı ancak çekebildik. Çocuklar uyudu falan. Ee, bir diğer kadın, e, adayla tekrar buluştuk.
Evet.
Ee, gene buluştuk. Bir baktım bilgisayardan bağlanacaktık. A, şimdi bağlanamayız dedi. Neden dedim. Ee, işte çocukları bilgisayarda oyun oynuyorlarmış. Oyunları bitsin diye <laughs> dedik. Şimdi bu gerçekten, e, e, kadın adaylarla, kadınlarla beraber, e, bu birlikte bir, birkaç iş yapmaya başladığınız zaman bile fark ediyorsunuz ki kadınların gerçekten öncelikleri, zorlukları, e, çabaları, çalışkanlıkları bambaşka bir boyutta erkeklere göre.
Çok iyi anlıyorum.
Eee, bütün bu süreçte biz de fark etmeye başladık ucundan.
Evet, evet. Buna, eee, memnun oldum aslında. Yani erkeklerin bu kadınların kaygılarını, sorumluluklarının bu kadar fazla olduğunu farkına varmış olmaları da güzel bir şey.
Hı hı.
Dediğim gibi erkekler, mesela ben kendi eşimden örnek vereyim. İş seya- seyahatine gidecek. Çantasını hazırlar, kapıyı çeker gider. Yani işte çocuk mu okuldan geldi, yemek mi yok, e, kaçta uyudu bebek, ya çocuk kaçta uyandı? Bunlar hiç problem değildir onun için. Çünkü evde yapan bir anne var, ben varım. E, ama sağ olsun bu süreçte ben bırakıp gittim eşime, oğlumu. E, ilgilendi, ilgilendi. Çünkü gerçekten benim bir şeyler yapmak istediğimi, kaygılarımı anladı. Ona da anlatabildim. Sizin gibi birçok insana da anlatabilmenin gururunu yaşıyorum açıkçası. En azından toplum faydasını gözetirken, e, bu da bir tik benim için. Yani bu da oldu diyebileceğim, diyebileceğim şeylerden biri.
Kesinlikle öyle. Kadınların hikâyeleri ilk başta kadınlara, arkasından tüm topluma ilham vermeye devam ediyor. Eee, Bilge Hanım, eee, bütün bunların sonunda bize bir, eee, kendi ilinizden bahsettiniz, kendi siyasi hikâyenizi anlattınız, ilinizin eksiklerinden bahsettiniz. Eee, bu yayının da yavaş yavaş sonlarına doğru, eee, eklemek istediğiniz, daha fazlası eksik kaldı dediğiniz bir yer varsa onları da alalım ve yayını yavaş yavaş sonlandıralım istiyorum.
Öncelikle tekrar teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ben saatlerce konuşabilirim eksiklikler hakkında. Ama genel çerçevede bahsettiklerim aslında.
Hı hı.
Hani detaylandırmaya kalkarsak saatlerce sürebilir bu, e, görüşme. E, elbette eksikliklerimiz var ama öncelikle toplumu eğitimle, eğitim sisteminin daha, e, toplum faydasına olabilecek, ezberci yapıdan çıkarılarak, e, bizim genel başkanımız Ali Bey de hep bundan bahseder, e, ve onunla çalıştığım için ayrıca gurur duyuyorum. E, çünkü lider önemlidir toplum için. E, beyefendi duruşu, tevazusu, hatta birçok yerde şöyle eleştiriler alıyordu ilk yıllarda, neden bağırarak konuşmuyor? Çünkü fıtratı öyle değil. Çünkü çok beyefendi bir insan ve, e, sesin değil sözün gücüne güvenen bir insan. Sözümle kendimi, e, ifade ederim diyen bir insan. O da eğitimin ezberci tarafından hepten vurur. E, ezbercilikle, sadece sınav kaygısıyla çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Benim oğlum şu anda üçüncü sınıfa gidiyor. E, ben zorlamadan satranç oynuyor. Ben zorlamadan basketbol oynuyor. Ben zorlamadan şarkı söylüyor. E, evet, maalesef bunu söylerken, e, bir utanç duyuyorum. Özel bir okula gidiyor. Çünkü buna mecbur kaldım. E, iyi bir eğitim almasını istediğim için. Evet, bütün çocuklar keşke eşit şartlarda eğitilebilse, yese, uyusa ve yaşasa. E, belki de kaygılarım bunun için. Belki de bu yüzden siyasetteyim bilinçaltında. Ee, oğlumu hiçbir şeye zorlamadım. Ödev yapması için de zorlamıyoruz. Babası da ben de. Veli toplantılarına gittiğim zaman, e, herkes şu sınavda ne oldu, bu derste ne yaptınız diye kaygılarını dile getirirken ben ve babası Ali mutlu mu diyoruz. Bu kadar. Yani bizim için onun mutluluğu gerçekten çok önemli.
Hı hı. Kesinlikle. Eee, açıkçası siz Halil'in ve diğer tüm çocukların mutluluğu için belli ki bir mücadeleye girmişsiniz ki, eee, sizin gibi diğer kadın siyasetçi adayları da hatta muhtar adaylarıyla da ben konuştuğum zaman şunu gördüm. Birçok muhtar adayı kadın, Öncesi, öncelikle sınıf annesi olmuş, arkasından okul aile birliğine girmiş ve orada durmak, orada durmamış. Ben bundan sonra mahallemin de, e, peşinden koşturacağım demiş ve birçok kadın da muhtar adaylığına giden yolu böyle, e, döşemişler. Yani sizin gibi belki siyasette seviyesinde değil ama kendi muhtarlık seviyesinde bile öyle, e, kadın hikayeleri ben duydum açıkçası.
Evet.
Sizin hikayeniz de siyasette bu-, buna biraz bunu, bunu andırıyor.
Doğru.
Ne dersiniz?
Evet, evet, kesinlikle katılıyorum. Zaten bir yerden başlıyorsunuz ve otu-, evde oturup mızmızlanmak, e, saçma bulunuyor. E, ya oturup mızmızlanıp ah vah edeceğime elimi taşın altına koymalıyım. En azından ileride torunlarım şöyle der: Babaannem bu ülke için bir şeyler yapmış.
<chuckles> Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Eee, sizin torunlarınızın çok iyi şeyler söyleyeceğinden biz eminiz. Eee, Bilge Hanım çok çok teşekkürler.
İnşallah.
Eee, Daktilo bin dokuz yüz seksen dörde katkılarınızdan dolayı.
Çok teşekkür ederim.
Eee, bu yayınlarımız devam edecek. Eee, Daktilo bin dokuz yüz seksen dörtte seçim sürecinde kadın siyasetçilerle bir arada olmaya devam edeceğiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.